Hepinize, hepinize merhaba. Yaptım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çek ve çekmeyeceğim. Ama şunu bildireceğim. Artık Brawl Stars videoları çok gelecek ve bir karakter yani şey yapacağım. Bunu düşüneceğim. Şimdi Brawl Pass'e giriyorum. Biliyorsunuz gibi yok benim şeyim şu altın olandan. Bunu aldım. Kredim şuradan da beş yüz oldu. Şimdi buradan kimi seçeyim? Cordelius'u düşündüm ben. Çünkü çok vuruyor hem yani açısı da iyi. Sizce kimi seçeyim yani? Eşi seçsem çok şey olmaz. Cordelius. Cordelius'u alıyorum arkadaşlar. Satın alma onayı. Geldi Cordelius. Suikastçı. on üçe düştü ama bir şey olmaz. Şimdi Cordelius'a hiç dokunmayacağım. Brawl Stars videosu çekeceğim. Bugün mü çeksem? Sizin için şimdi Cordelius'u on seviyeye getireceğim. onuncu seviyeye. Nerede Cordelius? En altta mı yani? Evet. Kaç gündür çekmiyordum. Gün değil, ay bile oldu, evet. En son Roma ile çektim galiba. Knockout değil tabii ki. Bu arada Mega Kumbara geldi. Benim kulübüm yok. Kulübümden atıldım. Katılamıyorum da. Bugün çok fazla katıldım. Neyse onu şimdi siz boş verin onu. Savaş topu, savaş topu. Aynen. Savaş topunda Cordelius'la oyuna girdim. on seviye yapacağım sizin için. Hadi bakalım. Şimdi geçeceğim. Azıcık yüksek sesle buna bu kadar şey mi vuruyordum? Gagi kattı direkt. Hadi. Hadi takım hadi. Şöyle.
Attık ikinciyi de. Hiç şekil yapma. Bunun ultisi güzel aslında. Geç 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 geç. Kulüpten de atıldım ya, o sıktı beni şimdi. Arkadaşlar lütfen like'ınızı alayım. Lütfen like atın. Son dönemlerde bayağı böyle abone kazandım. yüz kırk yediyim şu an. Ee, şu an amacımız iki yüz ama yüz ellide bir kutlama yapacağım. Abone kutlaması, böyle edit yapacağım gene tabii ki yani. Çünkü başka ne yapabilirim? Bir oyun isteğiniz varsa ben hemen o oyunu yükleyip çekebilirim. Oyunda ist- Ne yapıyor bu? Hadi. Aha, yemedik. Şanslıyız. Öldürün. Ah, aferin. Gel gel Poco. Aa. <laughs> Tabii Cordelius çok şey olmadığı için. Böyle miydi Cordelius ya? Ben daha iyi sanıyordum. Neyse. Karakteri beğenmemezlik yapmayalım. Gel gel. Geçin ortaya. Portekiz ne alaka be? Hızlı. Hadi hadi takım, hadi hadi hızlı. Şu şey olsun bir. Ha, hadi. Maçın tam biz tamam başladı maç. Koşun. Öldüm. Bir dakika bir dakika. Tamam, siz atın golü. Atın golü, siz attınız. Tamam. Hadi. Ve iki sıfır bitti maç. Tamam. Huh. Gayet hızlı gittik arkadaşlar. Aa, sonraki günlük hediyeyi de şey kalmış. kırk altı saniye. Onu da alırız arkadaşlar birazdan. İnşallah unutmam. <laughs> Artık Brawl Stars videoları gelecek. Eskiden geliyordu ama kestim bir yerde onu.
Artık bayağı gelecek yani. Çıkarın öne takım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Bunun şey yeteneği var muhtemelen. Şeyi var. Ee, kişileri öldürme görevi olabilir. Çünkü ben de öyle yapıyorum o zaman. Tamam. Gel sen buraya. Tamam. üç saniye, dört saniye falan diyor arkadaşlar şimdi. Biz şunu bir on seviye yapacağız. İlk bir on seviye yapacağız. Sonra onu açacağız. <clears throat> Yumruk vuruyor gibi bir his var. Hadi atın. <laughs> Ne yapıyor? Bunu öldüreyim ben yalnız. <laughs> Çok bedava bir gol oldu. Bedava değil de böyle güzel bir gol oldu. Gel bakayım. Ne yapacaksın sen? Sen bir Mortis'sin. Sen bir şey yapamazsın bana yani. What? Çıktığım gibi attık. O kadar iyi takım yani. La, ben şimdi almayacağım. Almak zorundayım herhalde. E, Ender tabii bir şey vermeyecek ki. Bir şey vermeyeceğini ben de biliyorum. Neyse hadi devam. <laughs> Koş. Dur dur dur, tehlikeli. Mantar atıyormuş bu be. Ben terlik atıyor sandım. Mantar atıyormuş bu. Dukulli, dukulli. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Koşun. Sen ölürsün kardeşim. Ben biliyordum ama. Ne yapıyor bu? Of dur. Kukuli mukuli at bakalım. Aa. Ya bu kadar ezik bir yani <laughs> kişi. Kimdi ki acaba o? <laughs> Aferin. Bastır. Allah. Bastır işi bir bastır. Ay ölmeseydim. At sağındakine. Ya düzgün oynayın abi.
Gel. Gel lan. Yok top. Sana top. <laughs> Ya adamda top zaten ya. Adamı hipnotize falan etmeye çalışıyorum da. O alanı aldım ya tabii. Ben koştum takım. Al. Biraz gerilettim ama. Tamam, attım ben golü. Ne yap? Atamadım ya. Veremedim adamı. Verdim de oyun şey yapamadı onu. Ver Buster'a ultisiyle tak çaksın. Zaten son goldü yani. Önemli değil de. iki sıfır hala. What? Biz ne yapacaktık? Bir şey... Ha, on seviye yapacaktık değil mi? Acaba video kaç dakika oldu? Neyse, bunun aynısını Roma ile gelmesini istiyorsanız like'ınızı alacağım. Like atın. Şimdi Roma ile Messenger'dan yapmıştık bir. Messenger bir uygulama. Böyle konuşuyorsunuz falan. Ama şey, Messenger'dan ses gelmedi. Sesi açtım ama. O yüzden şey olacak. Yani hiç araşmadan ben söyleyeceğim Roma'ya. Aramayacağım seni çünkü kesiliyor diyeceğim. Oradan e, Brawl Stars'ta zaten yazışma var. Oradan yazışırım. Gol. Gol. Geleceği gören ben. Çok rahat. Çok rahat şu an. Aşırı rahat. Tutabiliyorum. Geliyorum, gelir ben alan alan dostlar gelir beni saran saran. Çin. Vur şuna, vur şuna. Aferin. Ay. Çok sıkıntı Messi. Messi, Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Dün de Hatayspor'a iki bir yenildi. Onun şeyini yaptım, puanlamasını. İzlemeyenler gitsin izlesin videodan sonra. Hop atamadım. Hop attım. Hoppa. Çişim geldi adım. Niye yani? Ben değiştirmeliyim ya. Roma ile oynarken de öyle değil miydi arkadaşlar? Öyleydi.
Gel gel. Ben hızlıyım. Ne? Ha, ama en azından aynen. Asist gibi bir şey oldu. Oh. Ben on seviye yapamayacağım ya. Evet arkadaşlar, ben on seviye yapamayacağım. Size şöyle bir şey de bildireyim. Hı? Şimdi şu Mega Kumbara'dan bahsedeyim. Mega Kumbara kulüpte şurada şu yerine bir tane kutu olacak. Onu biletle doldurabilirsiniz. Takım arkadaşlarınız ve ya kendinize on sekiz falan bilet çıkıyor ilk. O bileti böyle bir tane şu haritaya basıyorsunuz. Yani tıklıyorsunuz. Oradan o bileti veriyorsun, oynuyorsun. O doluyor yani. Ben de şu an takımım yani şeyim olmadığı için katılamıyorum da mesela. Bak, çok fazla kulübe katıldın diyor. <laughs> Orada bir hatam var benim. Neyse, boş verin. Ee, daha fazla böyle videoların, yani Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.